Şu anda Topan Dağı'nın eteklerindeyiz. Buradan Nazilli gerçekten çok güzel gözüküyor. Karşımızda Karınca Dağı var. Buraya geliş sebebimiz de Cumhuriyet teyzemiz de bize yöresel köy ekmekleri yapacak. Çok merak ediyoruz biz de tadını. Hadi hep beraber gidelim. İyi seyirler. Bunun içinde neler var? Onlardan başlayabilirsiniz şöyle.
Şimdi bir Bismillahirrahmanirrahim çekelim. Onun içinde unumuzu koyduk leğene. Mısır unumuzu kattık. Mayı koyduk. Birazcık tuz koyduk. Ilık suyla yoğuracağız şimdi.
Şimdi köy ekmeği mi yapacağız?
Köy ekmeği yapacağız şimdi. Bu dedelerimizden, atalarımızdan gelen bizim eskiden bu yana yaparız biz bunu.
Bunu diğer ekmeklerden ayıran en büyük özellik ne?
Özelliği çok bayatlamaz. Daha bereketli. Daha güzel. Kokulu mesela.
Daha mı organik oluyor?
Da organik. Başka bir şey yok zaten. Ekşi maya koyarız onu biz. Güzel olur. Fırınımız da taş tuğladan örülüyor.
Evet.
Ha, tuğladan olunca onun tadı büyük fırından tadını bilen benzemez. Bu daha güzel, daha kokulu olur.
Anne babadan mı öğrendiniz?
Tabii anne, babaannemden, anneannemden, annemden hepsi yapıyorlar çünkü. Biz görüyorduk, merak edip oturup başında bekliyorduk onların. Annem nasıl yapacak acaba diye. Biz öğreniyorduk.
Bir yandan yardım ediyordunuz.
Tabii yardım ediyorduk. Ne yapıyorduk? Fırına ocak yakıveriyorduk fırına. Tepsilerini taşıyıverdik.
Tamam yap yap.
Çocukluğumuzda alıştığımız için eski gelenekle, eski görenekle, hele hele düğünlerde 4-5 fırın tepsi şey yapardık böyle fırın. Öteki ekmeğin yanında gelir. Ona isteyenler olurdu.
Evet.
Tabii biraz da daha güzel geldiği zaman birer tane de evlerini götürürler giderlerdi.
Ekmeğin tadında mesela bir ayırıcı bir şey var mı diğer ekmeklere göre?
Tadı. Tabii lezzet var çocuğum. Karnını doyurur. Hemen acıkmazsın. Şu normal fırın ekmeği alıyoruz mesela. İçi acıcık bir şey. Onun da görevi ayrı ama bu daha bilmiyorum daha tatlı, daha lezzetli.
Evet.
Hemen acıkmıyorsun. Hemen
Kaç gün dayanıyor mesela bu ekmek?
normal bir hafta dayanır bu. Dondurucu koysan istediğin zaman çıkar. İstediğin zaman kullanabilirsin. Ne versen En büyük özelliği böyle elinden yoğurmak.
Bayağı yoruyor mu sizi böyle?
Tabii 15 dakika yoğursun. Ama hamur zaten sakız gibi olur. Daha lezzetli, daha böyle güzel olur ekmeği. Börek yapsak dahi böreğin hamurunu böyle yoğuruyoruz. El yoğurulan makinede yoğurmak çok fark ediyor.
Bu 10 dakika mı sürüyor böyle yoğurmak?
Tabii 10 dakika sürer.
Bayağı bir şey hamur kalınlaşmaya başladı değil mi?
Evet.
Kıvama gelmeye başladı.
Yoğurdukça özleşir. Eskilerimiz böyle tekneleri vardı, tahtadandı.
Evet.
Tahtanın içinde yoğururlar, hem hiç soğumaz. Onun içini korlar, o da güzel olurdu hiç. Bayatlamazdı onun içinde.
Peki size yardımcı olanlar çoluk çocuk, torun, gelin.
Gelinlerim yardım ediyor.
Onlar da biliyorlar mı bu?
Tabii biliyor. Öğrendiler artık. Ben yaparken ben ölürüm dedim, siz kalırsınız, miras kalır dedim.
Miras mı?
Yapın. Torunlarım daha küçücük ya. Oturur onlar benden uğraşırlar.
Ha, maşallah.
Hı.
Senin adın ne?
Beren. Ya babaannem mesela bir şey yap dediğinde hamur yoğuruyoruz. İşte kardeşlerimle birlikte içerileri falan temizliyoruz. Öyle yardım ediyoruz.
Peki sen büyüyünce ne olacaksın?
Ana sınıf öğretmeni olacağım.
Normalde kendimizin tarlalarında un buğdaylarımız olurdu. Hafızamız olurdu.
Şimdi bayağı yoruldunuz teyzeciğim.
Yorulduk, terledik. Şimdi yaş 58.
Yaş kaçtı? 58 yaşındasınız.
58.
Hala ekmek yapmaya devam diyorsunuz yani.
Evet. Öylese kadar elimiz kolumuz tutası kadar yapacağız bunu. Bu atalarımızın ekmeği çünkü.
İnşallah Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Hı. Şimdi hamurumuz oldu. Terledim. Tabii lezzetli olacak artık. Çok güzel. Mayalandı mı tepsileri koyacağız.
Ne kadar süre bekleyecek burada?
Ağzını kapatalım. 1,5 saat. O kadar. 1 saat, 1,5 saat bu bekleyecek. Örteceğiz buna.
Leyla dayan.
Gelecek mayası.
İnşallah taşmaz.
Şunu da örtelim. Şunu al babaannem bir. Kalınca bir örtelim. Çabucak gelsin.
Senin adın ne?
Beren.
Senin?
Merve.
Senin adın?
Ela.
Ela. Senin? Senin adın ne? Daha önce mi konuşuyor? Çok mu
Şimdi utandı ya, o yüzden.
Mayamız gelmiş. 1-1,5 saat bekledik. Şimdi tepsilerimizi koyacağız artık.
Tepsileri yağlamaktaki maksat
Yağını. Tepsilerimiz yapışmasın. Hamurla tepsi yapışmasın. Ekmekler sonra zor çıkıyor içinde.
kullandığımız zeytinyağı mı?
Zeytinyağımız. Bahçelerimizden, kendi bahçemizden.
Evet.
Doğal, organik.
Oo. Her şey doğal diyorsunuz yani.
Evet.
Şöyle yapalım. El olmayınca olmaz, lezzet olmaz. Elini vuracak her şeye. Şunu da böyle yapalım. Yapışmasın. Mayamız geldi. Tepsilerimizi yağladık. Hamurları koyuyoruz içine. Normal doldurmuyoruz. Biraz daha kabaracak. Fırınımızın tavı gelesi kadar bunlar kabarır. Bunun üstüne susam ekeriz. Haşhaş ekeriz. Öyle çok güzel olur.
Maşallah.
Heh. Gari yıllarca bu yana ediyoruz. Elimiz ölçü.
Değil mi? Öğrendik de.
He.
Siz komşusu mu oluyorsunuz?
Ölçü.
Ben komşusuyum.
Ben komşu.
Beraber vakit geçiriyorsunuz, eski günleri anlıyorsunuz.
Geçiriyoruz, oturuyoruz, pek güzel duruyoruz.
Kaç senelik oldu gariye? Çok da
Çoktan 26 senedir.
ya
Ne 26?
İyi günde, kötü günde birbirinizi arayıp soruyorsunuz.
Her zaman, her zaman tabii ki.
Komşuluk böyle değil mi?
Komşuluklar böyle.
Ev alma komşu al demişler.
Birbirimiz. Aynen.
Aynen öyle.
Birbirimizin sofrasında oturuyoruz.
Ben
Hayat paylaşınca güzel diyorsunuz yani.
Evet.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle oluyor. Komşularımız hepsi iyi. Hiç ekmekle ye hamurunu almadı mı bitik olur. Ye hamurunu aldı mı güzel olur.
Öyle mi?
Ha, öbür türlü bunlar hepsi bitik olur elmediği için.
Ne o? Tat mı fark ediyor? Ne fark ediyor?
Tadı değil kabarıklığı fark eder.
Öyle mi?
Tadın değişiklik olmaz ama bitik oldu mu yenilmez, güzel olmaz.
Evet. Teyze bak yardımcı da geldi sana.
Evet. Komşum bunlar, komşum.
Şimdi uzun zahmetlerden sonra hamurumuzu yoğurduk. Ve bekleme yaptık.
Tepsilerimizi koyduk. Bekleme yaptık. Şimdi fırınımızı gidiyoruz. Fırınımızın ateşini yakacağız. Tava gelince tepsilerini koyacağız içine.
İnşallah emeğimizin hakkını.
Heh. Alırız karşı.
Fırın bayağı kaç senelik?
Eskilerden de şimdi bu biz buraya taşınalı 10 sene oldu. Bu 10 senelik.
10 senelik. Bayağı eski sistem, doğal tabi.
10 senelik. Eski sistem. Doğal böyle uzun zamandan gelen bir gelenek, göreneğimiz bizim bu.
Pişirmesi de güzel olur burada.
Aa, harika harika.
<laughs> Aynen.
Yanını böyle bir zeytin peynir kahvaltıda bir yi.
Evet.
Tadını doymaz.
Maşallah.
Yani çok güzel.
Elinize emeğinize sağlık. Hep beraber göreceğiz birazdan nasıl oluyor.
Sine pişirelim, görelim.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Kaç tepsi alıyor teyze normalde bu fırın?
9-10 tane alıyor çocuk. Şöyle kapatıyorsun.
Teyzelerimiz, ablalarımız çok güzel bir ses var dediler.
Evet.
İsminiz neydi?
Funda Gökarman.
Funda Gökarman hanımefendi bizlere hangi şarkı söyleyecekti?
Evet. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Peki Mure teyze de yardımcı oluyor musunuz böyle?
Evet, alıyorum. Yardım ediyoruz. Evet, alıyoruz.
Güzel yardımlaşma, dayanışma var akrabalar içinde.
Aynen, ekmeklerimizi yapıp yiyoruz.
Nasıl, hazır mısınız kendinize?
Hazırım, evet. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım, kandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ayaş yollarından açtım da geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım aman yandım, kandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni.
<laughs> Ağzınıza sağlık. Gerçekten de güzel bir ses var değil mi?
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Bak.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Daha çok pişmesi için. Biraz daha pişmiş herhalde değil mi teyze?
Ha, pişti biraz önce.
Yaklaşık bir 5 dakika mı var?
5-10 dakika daha duracak.
Tamam. Ateşini de almış zaten.
Evet.
Bu şekilde ılık ılık piştiği zaman daha güzel oluyor değil mi?
Kımı kımı. Daha güzel oluyor. İçini çeker hem hamur kalmaz. Daha güzel olur.
Kaç dakika bekledik pişmesi için?
1 saat, 1,5 saat.
Bismillah diyelim, açalım mı artık?
Açalım. Bismillah.
Tamam hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Açalım. İnşallah bir şey yoktur.
Güzel.
Güzel mi?
<laughs>
Ya ellerime sağlık. Size de afiyet olsun.
Elinize sağlık. Gerçekten de kıvamında gözüküyor, pişmiş durumda.
Hı. Gel böyle götür. İşte çıktı. Dur bıçak var. Kesmeye bıçak. Değil mi? Ellerim.
Emek sonucunda ekmeğimiz pişti. 4 saat oldu herhalde değil mi teyze?
Evet, 4 saat sürüyor çocuğum.
4 saat bayağı bir yoruldunuz ettiniz. Emeğinizin karşılığında şimdi doya doya ikram edeceksiniz. Bize çok teşekkür ederiz bu ikramlarınızdan dolayı.
Bir şey değil.
Ekmek çok taze. Şimdi tadına bakacağız.
Gerçekten elinize sağlık. Tam bir köy ekmeğinin tadını aldık.
Evet. Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Allah razı olsun diyoruz.
Afiyet olsun. İnşallah Allah tekrarını gösterir. Yine yaparım ben size.
<laughs> İnşallah, inşallah. Her zaman için çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil çocuğum.
Böyle bir ikramda bulunduğunuz için.
Allah uzun ömürler versin.
Yapmak isteyenler, öğrenmek isteyenler bizi bu videolardan izleyip görebilirler.
Gel. İzlesinler. Tarifini verelim. Kendileri de yapsınlar. Gelsinler buraya ben de yap vereyim.
Bir varmış, bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var? Heyecanlı mutlu çocuklar.
Heyecanlı mutlu çocuklar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda.
Prensesler, kahramanlar,
Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Masallara inan, hayatın renklenir, süper bir kahraman
Hayatı olursun kim bilir, korkular bir yanda kaybolur.
Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur.
Bu maceranın sonunda sihirli kral seni bulur. La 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 la.